Pekiştirdi diyeyim.
<laughs> Pekiştirdi.
Pekiştirdi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş.
Esra, sen uzaklardan geliyorsun değil mi?
Baktığım bölge biraz hareketli.
Geldi. Hareketli mi?
Evet. Ya gidiyorum ya geliyorum. Yani geçenlerde bir leylek sürüsü gördüm Sami, çok fena.
Ya gidiyorsun ya geliyorsun.
Yani dedim ki Allah'ım her yerden mesaj gönderiyorsun bana. Yollarda hayat devam ediyor.
Süper, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bütün bu hani koçluk konularında baktık baktık da AI'ya dahi baktık. Ancak bu ekipler ve takımlara olan koçlukla ilgili alan birazcık gölgede kaldı gibi. Sanki lidere ya da yöneticiye daha fazla bir odağımız var ama takımlarla olan koçluk sürecine daha az mı odaklandık diye bakarken bunun üzerine sizlerle bir konuşalım istedim. Hazır ekipler de var. Yönettiğiniz ekipler, ayrıca destek verdiğiniz ekipler var.
Hı hı.
Bu takım koçluğu konusunu sizin baktığınız yerden nasıl görüyorsunuz mesela? Gerçekten organizasyonlarda nasıl bir etki yapıyor? Sizde nasıl bir etkisi var? Gözlemleriniz neler? Aklımda deli sorular var ya. Kim başlamak ister?
Ben başlayayım. Hangi birinden başlasak? Takım koçluğu benim koçluk dünyası içerisinde aslında en sevdiğim, en keyif aldığım taraf. Çünkü takımların potansiyelini ortaya çıkarmak, duyulmamış sesleri fark etmek, herkesin orada varlığını kendi haliyle ortaya koyduğu bir ortam yaratmak adına takım koçlukları çok faydalıydı. İlk herhalde 10 sene önceydi ben ilk takım koçluğuyla tanıştığımda ve hayran kalmıştım. Hani konuşulmayan sesler bu kadar mı ortaya çıkar? Tabii orada bir ortam yaratıyorsunuz. O ortamda çok farklı dinamikler var. Ve bir oyun içerisinde bana bir keresinde bir katılımcım şey demişti. Oynata oynata konuşturdun bizi Esra demişti.
Oynata oynata konuşturdun, süper.
Aynen. Çünkü aslında biz bebekken nasıl öğreniyorsak oyun oynarken yetişkinlikte de oyunlar var hayatımızda. Farklı farklı oyunlar. İşte hadi dörde bölünelim, bu grup bir şey, bu grup bir şey çalışsın. Veya işte hadi gelin bu konuya bambaşka bir perspektiften bakalım. Tamamen kendini dışında tut, nasıl görüyorsun? Sen şimdi karşı departmana geç, oradan konu nasıl gözüküyor? Hadi ülkelere ayrılalım, bu ülke ne yer, ne içer, ne eder derken aslında oyunlaştırarak insanların konuşmadıkları dertlere farklı bir açıdan bakmak ve orada birbirinin sesini duymak, orada aha, demek bu yüzdenmişleri fark etmek çok sağlıklı, çok hani o günün sonunda ve başında nasıl girdik ve nasıl çıktık ve ne oldu, ertesi gün neler değişti ve bunu hayatımıza nasıl aktardık. O taraflar çok etkili. Çünkü bireysel koçlukta kişinin kendi içinde ve hayatında yaşadıkları varken takım koçluğunda takım adına aldığın commitment'lar, kararlar ve bak orada öyle konuşmuştukların diyalogların devam etmesi adına ben hem çok keyif aldım hem çok öğrendim hem de çok kazanımlarla dolu bir deneyim oldu. Kriz yönteminde özellikle takım koçluğunu çok kullandığımız zamanlar oldu. Kriz derken bu birçok farklı kriz olabilir. Bir kapanış, bir açılış veya bir başka bir büyüme, birleşme gibi alanlarda farklı takımların bir araya gelip aslında konuştuğu ve o konuşma platformunu yarattığı yerler olabilir. Farklı seviyelerdeki insanların bir araya gelip birbirini duyduğu ortamlar olabilir. Bazen peer'ların bile bir araya gelip "Aa, demek bu bu yüzdenmişleri fark ettikleri uygulamalarla aslında çok inanılmaz o ekiplere, takımlara fayda sağlayan bir uygulama. Ben hem danışan hem de bir takım koçu olarak görev almaya çalışıyorum ekiplerimde. Bu faydasını çok görüyorum. Ama bilmiyorum, sizin deneyimleriniz nasıl?
Ben katılıyorum Esra'ya. Yani takım koçluğu da benim çok hayran olduğum özellikle bir alan. Yani ben bireysel koçluğu da deneyimledim, takım koçluğu da deneyimledim. Özellikle takım koçluğuna ve onun nasıl çalıştığına çok hayranım. Burada şöyle bir şey var. Yani evet, normalde koçluk dediğimizde hep lider ve ekibi, dolayısıyla liderin kendinde farkındalıklar, ekip üyesinde oluşturacağı farkındalıklar, bundan konuşuyoruz ama aslında bu iş nasıl yapılıyor diye baktığımızda takım olarak yapılıyor. Yani sen bir uzun top attığın zaman birinin oraya koşuyor olması lazım ve o içeride bir başka bir dinamik var aslında. Futboldan modellersek, yani bir pas attım koştuğun zaman o pasın sana geri geliyor olması lazım gibi bir dünya var ama bir şekilde o pas sana geri gelmiyor. Niye? Çünkü oraya pas atacağını bilmiyordum diyor. Farkında değildim ya da bir önceki pası verdim ama sen bana geri atmadın o pası diyor gibi böyle birçok böyle aslında şey böyle bir anda hani oturup konuştuğun zaman o takımın dinamikleri ortaya çıkıyor.
<laughs> Süper.
Tabii ki öncelikle bir güven ortamının oluşturulması lazım. Şimdi ben lider olarak da bu takım koçluğuna dahil oldum. Dolayısıyla bütün ekibin takımla ilgili ne düşündüklerini de duyma imkanım da oldu ve benimle ilgili, benim liderliğimle ilgili ne düşündüklerini duyma imkanım da oldu. Ortaya oturttular beni. Herkes geri bildirim verdi yüzüme. Ve verilen geri bildirim de böyle birebir de bizim yıl sonu geri bildirimi, hani sen de bana geri bildirim ver gibi değil. Herkes duyuyor geri bildirimi, ne konuştuğunu. Dolayısıyla böyle hani politik olmaktan gayet uzak şey bir ortam. Böyle gayet samimi bir ortam. O çok besleyici, geliştirici. Bir ekibin üyesi olarak da katıldım. Böyle Tapex bir ekibin üyesi olarak da katıldım. Orada da yine böyle senin görmediğin, kaçırdığın birçok dinamiği görme ve şey yapma imkanı oluyor ama sadece görme, sadece gördüm, duydum değil ve şu da var. Yani bu ekip olarak eğer bu noktaya gideceksek ödevlerimizi alalım. Yani bu sorumluluğu da şimdi bizim
Hı hı.
Ya bizim toplumun, ya bizim yani Türk kültüründe biraz hani babadan bekleriz, biraz liderden söyle ne söyleyeyim, hani söyle ne yapayım, bakkala git, tamam hadi gideyim bakkala gibidir ya biraz böyle hani bu sene ne yapmamı istiyorsun, ne yapmam lazım değil. Bu sene ne yapmam, bu takım bu sene ne yapmak istiyor, neyi başarmak istiyor'nun konuşulduğu. Dolayısıyla hani buna biz mi karar vereceğiz diye orada da böyle farkındalıkların <laughs> oluştuğu. Acaba o zaman şeylerimiz ne? Hani potansiyelimiz ne? Neleri yapmak, neleri yapabiliriz? Neler için söz veriyoruz burada şimdi? Bir sonraki işte toplantıya kadar neleri başarmış olmamız lazımların böyle o sorumluluğu da ekibin üstüne oldu. Hani aslında şöyle diyebilirim. Gerçekten bir takım olunduğu, eğer değilse böyle bir şey yaşanıyor. Yani çok dönüştürücü bir etkisi var benim deneyimlerime göre. Dolayısıyla gerçekten benim de çok hayran olduğum bir kısım o takım koçluğu kısmı.
Siz bunları söylerken şu anda ben hani kendi
Yazdığım kitap aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Kaçıncı baskıdaydık? <laughs>
yani <laughs> o aklıma gelmedi ama şu
Amazon'da hala bestseller mıyım? Dur bakayım bir kontrol edeyim diye.
o aklıma gelmedi ama şu aklıma geldi mesela, işte Uzak Doğu'da bir Crusaders of Jesus, yani İsa'nın savaşçıları, işte bir de ülkenin ismi var.
Tarikat mı bu ne?
Yok yani ruhsal bir tarikat değil yani ruhsal bir organizasyon, bir Hristiyan organizasyonun lider grubuna koçluk yaptım ben.
Harika.
Takım koçluğu yaptım. <laughs> O ya <laughs> peki,
Peki. <laughs> Peki.
Mesih gelmeden
peki.
<laughs> Okey.
<laughs> bitirmemiz lazım.
Devam et. <laughs>
Ya çok enteresan olan şey şu. Şimdi hani nasip oldu diyeceğim. Nasip oldu. Gerçekten çok farklı liderlere, çok farklı takımlara destek verme şansına sahip oldum. Afrika'da telco şirketlerine takım koçluğu yaptım. Malezya <laughs> yani ağzımdan çıktı birazcık da devamını getirmeyeyim. Orada yaptım, Uzak Doğu'da yaptım. İngiltere'de bir proje olacaktı, olmayacaktı falan filan derken şunu fark ettim mesela. Her ne kadar kültürel olarak birçok farklılık olsa da, yani hani Uzak Doğu'da bir ülkedeki işte İsa'nın savaşçılarının yönetim kadrosuna takım koçluğu yapıyorum. Hikaye de şu, <laughs> yani hikaye demeyeceğim, olay da şu. Yani çok yüksek bir turnover'ımız var. Bunu nasıl dengeye alacağız mesela? Yok, gerçek.
Dinden mi çıkıyorlar?
Gerçek.
Nasıl?
Hayır yani.
<laughs> Sonra oradan gel.
Hayır.
Arkadaşlar bu masayı, konuyu bir masaya.
Yani oradaki hikayede hani orada da bir yönetim takımı var yani.
<laughs> Ele alalım.
Organizasyonu yönetiyorsun. Orada işte kaç bin kişilik bir kitle var altta, onları yönlendiriyor olmak dahil olmak üzere birçok konu var. Ve şuraya geldim sürecin içerisinde, dedim ki vay anasına ya. Yani işte Avrupa'daki farma grubunun EMEA'ini aldık. Fas'ta koçluk, takım koçluğu yaptık Marrakeş'te. İşte Uzak Doğu'da şu, yani adını verdiğim için ülkeyi vermeyeyim. Crusaders of Jesus Executive Team'ine takım koçluğu yaptım. Ve arada gerçekten büyük fark yok. Gerçekten büyük fark yok.
Çok enteresan bir deneyim.
Çok ilginç bir deneyim. Yani
Diversity Inclusion çalışıyorum ve takımlarla çalışıyorum. Hani baktığınız zaman da en mesele tabii ki artık sadece kadın erkek değil, artık hani farklı jenerasyonların bir arada, farklı ülkelerin bir arada çalışması. Madrid'de bir kadın lider grubunun içerisinde konuşmacıları dinlerken Mardin demeyeyim, Madrid demeyeyim, bir fark yok. <laughs> Çünkü
Harf değişik değil mi? Madrid, Mardin.
hoppa!
mesele insan olunca, mesele bir kadın lider olunca mesela hani oradan hareketle konuşalım. Çocuk, ev, hayat, eş, birçok farklı şeyin yönetimi. Çünkü yani şu anda bana deseler ki Mardin'desin ve bir hani grupla beraber kadın konusunu konuşuyorsun. Büyük olasılıkla çok benzer şeyler duyardım. Ki senin dediğinde de öyle. Yani İngiltere'de de duysan, X ülkesinde de duysan meseleler aslına bakarsan aynı. Ben şu anki rolüme geçtiğim zaman ben nasıl South Africa ile ilgili yorum yapacağım diyordum ve gittiğim zaman oradaki insanların tek ihtiyacı varlığımın kabul edilmesi, dinlenilmek, anlaşılmak. Hani ben buradayım, evet senin orada olduğunu biliyorum ve seni İngilizce care ediyorum hissiyatını vermekse aslında bu herhalde evrensel bir dert. Sami'cim yani nereye gitsen bu çıkacak karşına.
Öyle görünüyor. Ve şu var, hani Ömer senin fikirlerini de merak ediyorum. Şöyle bir şeyle karşılaştım mesela. Hikayeyi biz birazcık fazla idealize ederek güvene endeksliyoruz. Ancak çok kırılgan bir şeyden bahsediyoruz esasında. Yani güven hikayedeki en kırılgan başlıklardan bir tanesi. Hani burada da bir teaser olsun. Hani kitapta bunu yazmadım ama bestseller'da burada vereyim. Şu anda takımlarla çalışırken en fazla baktığım yerlerden bir tanesi inanıyor musun? Güveniyor musun değil. İnanıyor musun? Bu takıma inanıyor musun? Bu lidere inanıyor musun? Kendine burada inanıyor musun? Çünkü eğer inanmıyorsan, yani diğerlerinin hiçbirinin mümkün olamayacağına geldim. Bu kadar farklı Takımla ve bu kadar farklı kültürle çalışma şansına sahip olduktan sonra inanmıyorsan zaten güvenmiyorsun. Yani inanç en derinde oluyor ve hani şeyi merak ediyorum mesela sizin baktığınız yerden gördüğünüz en, yani güveni bir kenara koyarsam sıkışılan başka alan neresi var?
Vay be.
Yani bu takımlar çünkü hep geliyor. Yani işte C-level'da geliyor, işte icra kurulu geliyor, herhangi bir grubun silo dediğimiz o alt salkım geliyor ve takım, takım, takım.
Hı hı.
Hani şey var ya bir tane hızlı gitmek istiyorsan tek başına, uzağa gitmek istiyorsan birlikte diye bir atasözü var. Yani bazıları bunun Afrika, bazılarının da aborjin olduğunu söylüyorlar.
Aborjin diye.
<laughs> Ya ben de arada kalıyorum, hangisi olduğunu bilemiyorum ama yani çok anlamlı.
Fark etmez.
Mesela en çok nerede içeride bir erozyon oluyor diye görüyorsunuz? Onu merak ediyorum mesela takımlarda.
Ben başlayayım istersen. Ya şöyle, şimdi bazı takımlar, benim gördüğüm bir iki tane böyle takımın da aşamadığı konu var. Bir tanesi şu. Köklü firmalarda takım çok eski ise, takımın üyeleri çok eski ise tabii onun bir şeyi var. Onun bir öğrenilmiş, yaşanılmış, işte bir ton liderler gelmiş gitmiş, projeler olmuş olmamış. Dolayısıyla hani öğrenilmiş çaresizlikleri var.
Aha.
Bir o onun bir böyle kaldırılıp bir atılması. İnanmak deyince ben de o da canlandı yani. Ya abi inanmıyorum artık ya. Yani hani 10 yıldır buradayız.
Aha.
Tamam bu firma bu kadar yani bu takım. Tamam yeni lider de gelse bu kadar. İşte şey de olsa bu kadar. Bir diğeri de şu var bence takımlarda yine böyle hani inanmasına etki edebilecek. Sonuçta bu bir takım ama başka birçok takımın içinde bir takım. Yani bir işte holding yapısının içinde bir iştirak olabilir ya da normal bir şirketin içinde bir departman olabilir. Dolayısıyla o da tek başına hareket etmiyor. Onun da bir ton kendi içinde kısıtı var. Yani biz bunu yapmak istesek bile işte atıyorum finans bize müsaade etmez.
Aha.
Biz bunu pazarlama zaten burada bizi şey yapmaz gibi. Yani işte diyebileceğim ya da genel müdürden biz bunun onayını alamayız gibi. Bir ton yine böyle o inancı, inanmayı etkileyecek ve hani topu taca atmalarına yol açabilecek. Ama işte orada da şunun farkına varmalarına iyi oluyor. Yani sen şu an topu taca mı atıyorsun? Ya bu gerçek bir şeyden mi konuşuyoruz biz şu anda? Yoksa bir böyle bir kaygından ya da topu taca mı atmak istiyorsun? Çünkü onun da verdiği bir konfor var. Çünkü sonuçta ilerlemeyeceksin aslında. Yani hani olduğun yerde kalacaksın.
Hmm.
Olduğun yerde de bir konfor alanın var. Çünkü öteki türlü işte belki bir sunum hazırlayacaksınız. İşte genel müdürün karşısına gideceksiniz. Dediğin olabilir, olmayabilir. Ya da finansa gideceksin. Finans müsaade edebilir, etmeyebilir. Ama hiç gitmezsen zaten bunu bilme imkanın yok gibi. Yani onu acaba konforda mısın şu anda? Yoksa Bu ne kadar gerçek sorusunun biraz da cevabının verildiği bir yer. Yani böyle çok değişik tartışmalar oluyor aslında o takım şeyinde. İşte bazen bir kişi çıkıyor ve diyor ki evet arkadaşlar ya yıllardır da yatıyoruz görmüyor musunuz diyor mesela, <laughs> tamam mı? Yani yeter artık biz de şey yapmalıyız gibi. Böyle hani insanların da böyle tek tek tetiklediği yerler de var. Ama benim gördüğüm en önemli iki böyle hani takımı sürekli geri çeken böyle konulardan bir tanesi işte dediğim gibi hani bu yaşanmışlıklar ve takımın biraz belki eski olması, üyelerinin özellikle eski olması gibi düşünüyorum ben.
Sana vermeden bir şey araya vereceğim. Yani geçen sene bir multinational'la gene çalışıyoruz. İlk görüşmede şöyle bir şey geldi. Dediler ki ya Sami, bizim hiç bu işin olacağına inancımız yok. Çünkü 4 tane farklı takım koçuyla sana gelmeden evvel çalıştık dediler.
Çalıştık zaten.
Mesela oradaki hikayenin, yani ondan sonra da o şirketin farklı <laughs> yani bir ortada bir şemsiye şirket var. Her birinin ayrı genel müdürlük olduğu gibi bir sistemde. Şu anda birincisiyle başladık, ikincisiyle devam ediyoruz, üçüncüsüyle devam ediyoruz, dördüncüsüyle devam ediyoruz. Orada hani belki de şeye bakıyor olmak lazım. Yani bu takım koçunu nasıl seçeceğiz biz ya?
Sistem ne? Yani orada tekrar eden sistem ne diye bakabilirsin büyük olasılıkla. Yani hani sistem ne diyor? Belki de bu istenen şey gerçekten sisteme aykırı bir durum da olabilir. Yani hani senin örneğinden hareketle. Ama ben tabii farklı şeyi duyuyorum. Yani öğrenilmiş çaresizlikler. Burada zaten olmazlar. Canım denemeye gerek yoklar. En son yeni bir fikri ortaya attım. Esra'cığım biz bunu denedik daha önce dedi bir arkadaş. Ben dedim ki ne zaman denediniz? Çok merak ediyorum dedim. Böyle yönetim toplantısındayız. 15 yıl önce denedik dediler.
Ya gerçekten.
Dedim ki sanki dedim bir kere daha deneyebiliriz.
<laughs> Bir fırsat gelmiş zaten.
Sanki bilemiyorum. Ne dersiniz? Çok enteresan. 15 yılda dedim 4 jenerasyon değişti. Yani insanlar geldi gitti. Yani evet siz buradasınız görüyorum. Harika ama hani sanki bir kere daha deneyebiliriz. Ne dersiniz dediğimde evet deneyelim ama biz denemiştik zaten 15 yıl önce olmadı.
Olmaz. Burada çalışmaz.
Burada çalışmazlar. Tabii hani orada bir sistemin sesi var. Hani senin eğitimde de hareketle. Yani sistem ne diyor? Hani oradan keyif alan ve konforundan kıpırdamamak var. Ay şimdi halının altında bir sürü şey süpürdük, ne olur şimdi çıkarttırma, ortalığı tozu boğmamak var. Tabii orada da hani liderlerin yaklaşımları. Hani kapalı ve tozlu bir odaya girdiğinde ne yaparsın? Ay burası çok karanlık ve tozlu, alerjim var, hiçbir şeye dokunmam diyebilirsin. Bunların her biri seçenekler. İşte eline bir süpürge alıp yavaş yavaş tozları toparlamaya başlarsın. Sonra bir dolaba denk gelirsin. Ay dersin şu dolabın arkasına bakayım. Bir bakarsın orada bir kapı varmış, oradan dışarı çıkarsın. Yani Her biri aslında farklı seçenekler, orada ne yaptığını, yani gelen konuyla ilgili ben ne yapıyorum tarafı var. Ve bazen de hani ekiplerle çalışırken benzer yanıtları aldığımı fark ediyorum. Diyorum ki galiba burada kendini tekrar eden bir rutin var. Bunun farkında mıyızı da ortaya koymak ve konuştuğumuz üzerine, yani konudan çıkıp burada devam eden paternliği konuşmak, belki takım koçluğuyla da bağlarsak, o konu bu konu fark etmez. Devam eden arkadaki sistemin söylediği, hep arkadaki sesin aslında ne olduğunu duymak. Hani kendi sabotörlerimiz vardır ya, kendimizi durduran. Aslında takımların da kendi içinde sabotörler var. Ah canım burada olmaz o işler. İşte değiştiriyorlar ama hani gibiler. Tabii aslında liderlerin bazen de o ekiplerde bilmediği hikayeler de olabiliyor. Özellikle yeni geldiysek. Yeni geldik ve anlamaya çalışıyoruz. Tabii ki orada geçmişte yaşananları anlamak. Hani benim hep oradaki yorumum şu oluyor. Geçmişe saygı duy ama geleceği inşa et. Geleceği inşa ederken de geçmişi silip atmak değil, orada olan her şeye saygı duymak. Onun üzerine bir şey inşa edebiliyoruz. Oradakileri de fark etmek var. O nedenle hani orada ekiplerle çalışmak, yine takım koçluğuna dönecek olursak, benim de uyguladığım bir yöntem var, sana da yapmış arkadaşlar. Orada da yönetici yeni işe başladıktan sonra 3-4 ay sonra ekiple bir takım koçluğu çalışması için onları davet ediyor. Ve diyor ki merhaba, hoş geldiniz. Bugün benim hakkımda her şeyi konuşmanızı istiyorum diyor ve ayrılıyor. Ve sonra takım koçu olarak ben şeyle başlıyoruz. Yani işte Ömer hakkında neler biliyorsun? Neleri biliyorsunuz? İşte atıyorum işte evli, bekar, çocuğu var, şu takımı tutar, şu okuldan mezun, her ne varsa. Ve insanlar da öğrenmeye başlıyor. Sonra neleri bilmek istersiniz? Neleri merak ediyorsunuz? Nelere kesin devam etsin? Ay bunları çok iyi yapıyor, gerçekten harika. Neleri daha azaltabilir? Şimdi sonra da işte bu sonra bayağı kakara kikiri ile beraber devam ediyor. Bayağı yöneticiyi masaya yatırıyoruz. Yani lime lime. Sonra onu davet ediyoruz. Diyoruz ki gel. Ve o farkındalıkla aslında ilk 90 gününden sonra yönetici de aa demek benim hakkımda daha çok bunları bilmek veya bunları daha farklılaştırmamı istiyorlar bilgisiyle de aslında devam ediyor. Öbür türlü bazen kör atış da olabiliyor. Yani hani bir yere şut ediyorum kendi farkındalığımla ve bazen orası doğru yer olmayabiliyor. O nedenle ekiplerin buralardaki o açıklığı konuşması çok çok faydalı ve duymak. Yani ne oluyor? Ekibin sesini duymak, oradaki çıtırtıları duymak ve bir şeye rezistans geliyorsa hani onunla kavga etmek yerine biraz arkasını anlamak. Oralarda takım koçluğu gerçekten keyifli yöntemlerden biri.
Süpermiş. Şu geldi. İşte yurt dışında birçok iş ortağıyla birlikte çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesinin yapmış olduğu bir araştırma var ki hani danışmanlık şirketleri zaten bunu çok çok yapıyor. İşte 6 tane kontinentte, 6 kıtada işte 25 binin üzerinde yönetici ve mavi yakayı da ayrıca almış olan bir grupta en çok karşılaşılan sıkıntılardan bir tanesi geri bildirimin zaten sıkıntısı hepimizde var.
Herkes.
Almak, vermek konusunda, fakat en az geri bildirim alanlar takımdaşlar. Yani herkes kendinin altında bir liderlik yaptığı takımla ilgili olarak birincisi liderler o takımının liderine geri bildirim vermiyorlar. İkincisi takımdakiler birbirlerine geri bildirim vermek yerine onlara bağlı olanlara geri bildirim vermeye devam ediyorlar. Ama birbirlerine peer to peer geri bildirim yok. Lider hiçbir şey duymuyor. Yani yalnızlaşma derken yani takımın içerisindeki bu geri bildirim, birbirine geri bildirim verebilme kültürü sadece lidere değil ama birbirine verebilme kültürünün de çok önemli bir ilişki yaratma ve bunu sürdürülebilir kılma için önemli olduğunu gözlemledim bütün çalışmalarda.
Ay, çok aklıma bir şey getirdin Sami. Her bir çalışan peer'iyle birbiri hakkında değil bir üst yöneticisi hakkında konuşur. Şimdi bu masada oturan <laughs>
Bunun adına ne diyoruz? Koridor FM bunun adı. <laughs>
yani bir kere şunu fark etmemiz lazım. Her bir kişi bir üstü hakkında genelde konuşuyor. Yani bu piramit düşünecek olursak en alt piramitte hani ilk kademe çalışanlardan üst kademeye doğru ilerledikçe ve sonra bunu işte farklı gruplarla bir arada otururken işte region seviyesinde, global seviyede bir bakıyorum onlar da işte board'u konuşuyor. Board'dakiler bir başkası <laughs> konuşuyor. Şimdi bir kere şunu fark etmek lazım. Hani ekiplerde sizin ekiplerinizde kim varsa çalışan onlar da sizin hakkınızda konuşuyorlar ve aslında hiç konuşmuyormuş gibi davranıp hiç duymamak, ay yok canım ben hakkım ben iyi gibi de varsayabiliriz. Veya hani gerçekten hani gel bir oturalım hani ne oluyor veya peer'ler arasında da ya tamam müdürü konuşuyoruz ama gel senle bir konuşalım mı belki cesaretini göstermek. Ben bunu bir arkadaşıma istediğim zaman çok korktu biliyor musun? Öyle bir deneyimim var. Yani şu geçtiğimiz 3-4 gündür bir şeyler yaşıyoruz, konuşalım mı? Dediğimde bayağı endişelendiğini, korktuğunu fark etmiştim. Dedim ki yani hani benim de duymaya ihtiyacım olan şeyler var. Belki senin söylemek istediklerin vardır. Belki de o açıklığı getirmek. Yani ben duymaya hazırım. Hani senle de paylaşmaya hazırım. Hani gerçekten gel bunu beraber bir oturalım mı? İşte orada da gene senin söylediğin şey güven, inanç tarafını söyledin ya çok etkiledi beni. Evet yani şu anda inandığım bir ortamda, inandığım ekiple, inandığım bir kültürde ve yöneticilerle çalışıyor olmayı herhalde hepimiz arıyoruz.
Vallahi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki buradasınız. İyi ki bunun üzerine sohbet ettik. Bakalım bir sonrakinde neler olacak.